Evet sevgili arkadaşlar, bir de şöyle bir harita verilmiş, bakalım ne soruyor. Haritada numaralandırılan kıyılardan hangilerinde falezler daha fazladır denilmiş. Şimdi arkadaşlar falezler nerede görülür? Falezler kıyıya paralel uzanan, yani paralel uzanan dağların olduğu alanlarda. Tamam, alanlarda. Yani kıyıya paralel uzanan dağlar aynı zamanda kıyıya boyuna kıyı tipi deriz arkadaşlar. Tamam, boyuna kıyı. Boyuna kıyı da biz nerede göreceğiz arkadaşlar boyuna kıyı tiplerini? Karadeniz'de göreceğiz. Ve Türkiye'de Akdeniz'de göreceğiz arkadaşlar. Bu arada 3'ün bulunduğu alan Çukurova. Orada yanlış olmasın. 2'nin bulunduğu alanda arkadaşlar Bafra ve ne yer alıyor? Çarşamba Ovaları yer alıyor. Şimdi o zaman 2'yi ve 3 elediğimize göre falezlerin olduğu yerler daha çok nerede? Doğu Karadeniz ve Antalya'nın bulunduğu alan arkadaşlar. Burada doğru cevabımız ne oluyor? 1 ve 4, yani B seçeneği olmuş oluyor. Beğenip takip etmeyi unutmayın.